Ne oldu? Abi, karton ket mi geliyor? <laughs> evet. Nereden karton? Aa Melisa, Nisa, Abdullah nerede? Evet. O? Abdullah nerede? Kim geliyor? <laughs> Melisa, Nisa nerede? <gülüyor> Yalnızdaydı. Baba <laughs> karton geliyor. Kim geliyor? Karton ket mi geliyor? Cat. Nisa ne yaptın? Nisa niye bıraktın? Ne oldu Nisa? Baba <laughs> karton ket mi geliyor? Evet. Aa, gördüm orada. Orada. Evet. Kıpırdamayın. <laughs> kıpırdamayın. Nisa, Abdullah, Melisa, İbrahim <laughs> kıpırdamayın. Hadi git. Melisa, Nisa, Abdullah, İbrahim bu tarafa geliyor. Ne yapacağız? Abi, ne geldi. Ne geldi aklına? Arabaya kaçalım. Arabaya kaçalım. Doğru söylüyorsunuz. Arabaya binip kaçıyoruz. Koşun. Binin çabuk geliyor. Çabuk geliyor. Birin, birin. Arkamda geliyor, geliyor. Çabuk ol. Nisa dışarıda kaldın. Geliyor Geliyor mu hani? Nisa gördü. Bir çabuk bin. Gördün bu tarafa doğru geliyor. Aa zıplıyor. Zıplıyor. Aa en iyisi arabaya binip kaçalım. Aa buradan gideceğiz ama. Bindiniz mi? Bindiniz mi? Bindiniz mi, bineyim, Bindiniz bineyim, mi bineyim, arabaya? Geliyor ya bu tarafa geliyor. Dur aaa. arabaya bineyim dur. Evet bindim. Keremem. Kemerlerimizi bağlayalım. Evet tamam. Gidiyoruz. Oh nerede bu? Kabe nerede? Bineyim, bineyim. nerede? Kabeyim, Görmediniz mi? Kayboluyor. Nereye gitti? nereye gittin? Arkada olabilir mi? İbrahim bir baksana arkada görebiliyor musun? Var mı? Bineyim. Abdullah senin tarafından görüyor musun? Bakayım. Abdullah. Yok mu? Melisa senin tarafında var mı? Yok. Orada da yok. Önümüzde olabilir o zaman. Önümüzde. Gidiyorum tamam mı? Gidiyorum öne doğru gidiyorum. Baba, baba. Hazır mısınız İbrahim, Abdullah, Hadi Melisa, Nisa? Öne doğru gidiyoruz. Arkadaşlar karton ketten kaçacaktık. Önümüze çıkacağını Hadi. düşündük ama. Hadi gidiyoruz. Ee, ben buraya nasıl sığacağım? Bu araba buraya sığar mı? Sığar mı? Sağır, sağır, Melisa, baba, sağır, Abdullah, sağır. Nisa. Bence sığar. mi? Baba, tamam bak sizi ben dinliyorum. Öne doğru gidiyorum. Sen tamam sen tamam size güveniyorum ha sığar dediniz. Hadi Gidiyoruz hadi. Hadi araba sağırsın. Şu karton ketin yanından geçip kurtulalım ya. O oh, bir de karşımıza çıkıyormuş orada. Aa, şu beyaz arabanın orada. Baba. Orada Baba. mı? Baba. Ne Beyaz arabanın orada kocaman gölgesini Aa, Evet beyaz arabanın orada arkadaşlar. Gölgesini gördük gibi sanki. Ama korkmuyoruz gidiyoruz karton keti yanından geçeceğiz. Evet. Kurtulacağız buradan. Evet hazır mıyız? Baba, Yaklaştık. Oluyor. Evet hazırız. Baba, baba. Hazırız değil hazırız. mi? İbrahim hazır mısın? Abdullah neredesin? Abdullah kayıp. Buradayım, buradayım. Tamam oradasın. Hazır Nisa mi? burada hazır. Melisa ben da hazır. Tamam şimdi ilerliyoruz. Hadi bakalım. Karton kit arabaya bindik. Hadi geldi yakala bakalım. Ya arabanın camına zıplar mı? Zıplar mı? Zıplayabilir ana. Tamam o zaman şimdi sıkı tutunuyoruz. Hadi. Ee nereye kadar geldik? Bakır bir şey diyeceğim. Arkam mı geçti? Bu ses nereden geliyor? Hayır bu ses nereden geliyor? Bir bak. Bir bak Melisa bir bak Abdullah. İbrahim görebiliyor musunuz? Arkada. Arkada mı? Evet. Arkada mı? Durun bir saniye bakacağım. Geliyor, geliyor. Tamam durun hemen çaktırmadan bakıyorum. Tamam bekleyin bir saniye. Orada mı? Aa geliyor. Aa Abdullah orada. Abdullah gördün mü? Orada geliyor. Gördün değil mi orada? Evet. Ama biz arkamıza nasıl geçti Abdullah bu? Evet ben de bilmiyorum. Çok hızlı herhalde. Çok hızlı hareket ediyor. Kayboldu. O kayboldu. Kayboldu. Burada şimdi de. Nerede? Burada geliyor. Önümüze çıktı. Önümüze mi çıktı? Evet. Aa önümüzde çabuk içeri gel. Önümüzde evet. mi? Evet çabuk içeri gel. Kapıyı açın geliyorum. Kapıyı açın kapıyı açın. Geldim evet, geldim evet. kapıyı açın. Nisa Melisa, İbrahim, Abdullah burada mısınız? Evet, evet. Biraz önce arkada gördük değil mi Abdullah? Evet. Arkada gördük biraz önce. Ne ara önümüze geçti? İnşallah önümüze zıplamaz. Ön cama zıplarsa var ya camı kırar mı? Yok ya Arada sanmıyorum kırar. o kadar bir şey değildir. Evet hazır mıyız? Gidiyoruz. Evet. İbrahim Abdullah. Evet. Kartal bekle bizi geliyoruz. Hadi araba çok hızlı hareket et. Aha burada mı? Ya bir oradan çıkıyor. Bir buradan çıkıyor ya. Arkada olabilir mi bakalım? Yok dur bir saniye. Gideceğim. Ah. Nerede bu? Görebiliyor musunuz? Etrafa bakın. Görebiliyor musunuz? Allah Allah Allah. İbrahim arkada. İbrahim Abdullah. Allah, yok, yok mu? Allah hiçbir yerde yok değil mi? eminsiniz evet, O zaman biraz daha devam edeyim. Evet, biraz evet. daha devam ediyoruz. Ama dikkatli. Hadi. Dikkat edeceğiz. Aynen. Doğru söylüyorsun. Hadi şuradan gidelim. Ha. Ne oldu? Ne oldu? Yok yok burada yok. Nisa Bilmiyorum. Yok yok burada yok. Aynen. Baba arkamızdan Yok be. Ah. Aa arkadaşlar nereye gitti bu? Yani. Nereye gitti? Kayboldu. Hiçbir yerde. Hiçbir yerde yok. Hiçbir Hadi gelin bakalım inelim aşağıya. İnelim aşağıya da bakalım hadi gelin. Bakıyoruz aşağı. İndiniz mi? Ne ara indim be Abdullah. Ne olmuş? Buradan giriyordu ses. Aa burayı çizmiş. Çizmiş. Çizmiş bu arabanın burasını. Şu bizim arabayı da çizmeden gidelim. Aynen, Aynen. hızlı. Bin bin bin. Ağabey Ne ara bindiniz? Çok hızlıymışsınız. Geldim. Evet gidiyoruz tamam mı? O arabanın orası nasıl çizmiş ya? O, demek ki var ya evet. bizim arabayı da yakalasa Abdullah, İbrahim, Nisan Melisa ay. bizim arabayı da çizecek demek ki. Biz şuradan yavaş yavaş sıvışalım değil mi? Allah! Bu ses nereden geliyor? Ha! Burada ses geliyor. Sağ taraftan bir yerden geliyor. Oo, duvar yıkıldı Önün gibi. olabilir mi? Ya asansöre arabayla bir girebilir miyim? Bu seslerden geliyor. Önünüzde mi? Nerede? O burada kaçın, kaçın. Kanka. Burada kaçın. Kaç kaç bu tarafa geliyor, kaçın. Kanka. Arabayı bıraktık. Arabayı bıraktı. Kaç kaç. Koş Nisa. Koş. Nisa koş. Bu tarafa geliyor. Çabuk olun. Koşun koşun. Geliyor. Abdullah Abdullah'la İbrahim bizi bıraktı. kurtaracağım ben. Ağam yorda. <laughs> Yanındaki kim ya? Ağam karton kek. <laughs> Beklemeye kurtaracağım seni. Ama nasıl kurtaracağım ya? Bakalım burada ne var? Aa dev şeker bu işime yarar. Aa burada bir tane daha dev şeker var. Bu da işime yarar. Aa burada da dev artım şeker var. Bu da işime yarar. Aa çikolata buldum. Bunu da yerim. Burada da slime var. Bunların hepsi işime yarayacak. Şimdi geri doldurayım. Beklemeye kurtaracağım seni. Hah, hazırız. Şimdi kedi kurtaralım. Aa dikkat olsun. Başlayalım. Hadi uzaklaş, uzaklaş. Bekle kedicik, kurtaracağım seni. Hah, tam zamanı başlayalım. başaracak. Aa geldi. Aa slime aldı. Aa döv şeker oldu. Aa diğer şekeri de aldı. Tam zamanı arkası dönüp kediye koşayım. Olmuyor, gördüm seni. Bekliyorum bekle geliyorum Gel Yardım Mia. Aa! Aa, Mia, senin tasman yok Burada bir sürü var hayvan var takmam lazım çıkıyorum ya. Mia gitme o tarafa bizi görecek. Şimdi ya çabuk gideceğiz. Mia ya, arabanın yanında. Hadi Mia ya, arabaya kaçalım. Koş Mia koş. Na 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 na. Ay Melisa ile Nisan arabası burada mı ya? daha iyi sen mi acaba? Çok eğlenceli gözüküyor ya. Acaba benim olabilir mi? Eyvah. O da kim? Kim geliyor ya? Of bir sesler geliyor buradan. Ne yapacağım ben şimdi? Ay bir sesler geliyor. Kim acaba bu? Aa, o da kim? Ben de ne Çok susamıştım ya. Gidip bir su istiyor. Neyse kimse yok galiba. Na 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 Ben bir sesle sürmeye devam edeyim. Na, na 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 Aa o da ne? Biri bana sesleniyor. bu ben? Ne ben, ben, ben? Çok susadım. Bana bir su getirir misin? Tabii ki getiririm ya. Arabada bir su olması gerekiyordu. Gidim ona alayım da geleyim. Ay çok susamış. Bu yazık yaşlı teyze ya. Hemen bir su vereyim buna. <laughs> Al bakalım yaşlıca teyze. Sana en güzelinden bir su. Ay çok yorulmuşsun belli ki. Al bakalım bu suyu iç. çok teşekkür ederim yaşlı teyze ya. Benim de karnım çok acıkmıştı. Gideyim arabada bunu yiyeyim. Ay çok lezzetli görünüyor. Çok teşekkür ederim ya. Acıkmıştım biliyor musunuz ya? Çok iyi olacak bu elma. Ay oturayım da yiyeyim en iyisi şuraya. Bakalım. Ha, ne oluyor bana ya? Bana bir şeyler oluyor. <gülüyor> <gülüyor> Artık helal evi boyu boyuttum. Artık tüm Elma hey ney Ancak nişanlını nasıl kurtarabilir? Ben onu yok edeceğim. Hmm. Ama nasıl kandıracağım onu ya? Elma ne yapar mı? Elma nişanlını nasıl yok etmeli ya? Elma ney Ancak nişanlını nasıl kurtarabilir? Ben onu yok edeceğim. Ne oluyor? Alarım çalışıyor. İnanmıyorum. Ah, birisi bizim arabamıza binmiş olmalı. Ah, hemen arabaya gitmeliyim. Ama nasıl kandıracağım onu ya? Elma da kalmaz. Elma, insan annesi geliyor, kaçma diye. Buraya bir güzel saklanıyor. İnsan annesi de gizlice izleyeceğim buradan. Aa, bizim ara ama kapısı açık. Ne oluyor? Kim açtı kapıyı? Nisan babası da evde yok. Melisa da evde yok. Nisan da evde yok. Bu arabaya kim binmiş? Aa, kapılar açık. Hemen gidip bakayım. Allah Allah tüm kapılar açık. Ne oluyor burada ya? Aa, içeride birisi mi var acaba? Aa, o da ne? Hello neighbor. Aa, hello neighbor. Senin arabada ne işin var? Aa, hello neighbor. Neden uyuyor? Ne oluyor burada? Başka birisi var mı içeride? Ah hayır. O elindeki elma ne? Ay inanmıyorum. Benim kızımı bayıltan o cadı teyze mi geldi yoksa? Hello Neighbor da bayıttı. Şimdi nasıl uyandıracağım ben seni? Olamaz. Bu ikramdan nasıl geldi? Şimdi ne yapacağım ben? Ya kesin o Yasin Cadı teyzenin işi. Onu buralarda bir yerde olmalı. Çok uzağa gitmiş olamaz. Alarım da çaldı. Sanmıyorum. Yaşlı Cadı teyzenin evi burada. Kendisi nerede acaba? Yaşlı teyze. Seni şimdi bulacağım. Hemen Ebru'yu uyandırmam Döndü. Başım ağrıyor. Of burada uyuyakalmışım ya. İnanmıyorum. Ay sihirin de etkisi geçiyor. Hem bunlar buraya almıyor galiba. Ah bu da kim? Ah bu öndeki de kim? Ya ne oluyor? Bu öndeki harapayı kullanan da kim? İnsan annesi değil. Başında bir şapka var. Ya uyandı bu ya. Ne yapacağım ben şimdi? Annesi de gelecek. Hadi gel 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 beraber kaçıralım arabayı ne dersin? Arabayı ben kullanayım sen yan tarafa geç olur mu? Haklısın ben çalıştıramadım bu arabayı ben burada geçiyorum. Ya hadi cadı teyze, emniyet kemerlerimizi takalım. Sen nasıl cadısın <laughs> ya Allah Allah şu burna bak kocaman burnu var ya Allah Allah çok komikmiş burnun ya. Gerçi benim burnum da keyif güzel sayılmaz ama neyse hadi bu araba bizim olmalı. Hello neighbor sen niye bayıltıyorsun? Keşke daha önceden birlik yapsaydık yapsaydım keşke. Bundan sonra elmayı ona yedireceğim sessiz ol. Benzini yok ya çalışmıyor galiba bu. Allah Allah basıyorum gaza basıyorum gaza gitmiyor. Benzini yok galiba. Nasıl çalıştıracağım ben bu arabayı ya? Sihirli güçlerin yok mu senin gerçekten ya teyze? Hadi bir müdahale etsene. Götürelim şu arabayı ya. Şimdi insanlar ne seyredecek ya? Ah o da ne? Arabanın sesi geldi. Ah ah ne oluyor? Ne oluyor ya? Araba hareket ediyor. Birisi arabamız? Ay inanmıyorum. Yaşlı teyze arabamızı mı ele geçirdi yoksa? O da ne? Ah geri geri geliyor. Ya hayır götürme bizim arabamızı. Hayır. Nereden çıktı bu kadın ya ne güzel araba sürecektik of ya. Hello Neybir aklıma bir şey geldi. Ne geldi çabuk söyle yaklaşıyor. Sıfır gönder arabayı ışınlayacağız hazır mısın sıkı tutun. Işınlanmayı yapabiliyordum madem şu zımpır değil neden daha önce kullanmadan ışınlanırdık ya. Allah Allah senin aklın da biraz geç çalışıyor ya. Oho senin eşimiz var cadı teyze. Ne bileyim yaşlıktan sonra geldi hadi azıcık daha sıkı tutun gidiyorum. Durun götürmeyin arabamıza. Ne oluyor ya? Hello Neighbor uyuyordu. Hello Neighbor bayılmıştı. Bunlar beni mi kandırdı yoksa? Aa, bunlar birlikte olmuş. Benim arabamı götürüyor. Hey size söylüyorum. Durun bırakın arabamı. Bunlar işbirliği yapmış. Ne oluyor ya? Aa, sihirli cadının elinde bir şeyler var. Bir şeyler yapıyor. Ay inanmıyorum ne oluyor ya? Bunlar bir şeyler yapıyor arabanın içinde. Ah bu sesler de ne? Sihirli bir şeyler yapıyor bunlar. Nasıl ne yapacağım ben şimdi? Ne oluyor ya? Ah o da ne? Ah araba kayboldu. Araba ışınlandı galiba. Nereye gitti bunlar? Of araba yok oldu. Ay inanmıyorum araba yok oldu. Nereden bulacağım bunları? Ay yaşlı canı teyze de gitti. Hele o da ne? burada gitti. Of ne yapacağım ben ya? Of neredesiniz? Ah bisikleti burada. Of bisikleti götürmemiş aşkın canı teyze. Ay onların peşine düşmem lazım. Neredesiniz? Ben hemen polis arayayım en iyisi. Gelsin benim arabamı kurtarsın.